Selamünaleyküm, herkese hayırlı işler. Evet, bir aracımızın daha sonuna geldik. İnce işçilikler. Ee, arabamızın bütün nikelaj aksamlarını piyano bilek siyah kaplattık. Görüyorsunuz komple amblem de dahil. Bütün nikelajlarımız, jantlarımızı piyano bilek siyah boyattık. Dikiz aynalarımızı folyo ile kapladık piyano bilek. Cam çıtalarımızı ince işçilikle bunları sökmeden üzerinde kapladık. Aracımızın tavanını cam görünümünü yaptık. Ee, stoplarımızı komple kapladık. Rüzgarlığımızı koyduk. Nikelaj ürünlerimizi komple kapladık. Aracımızı teslim etmeye hazır. İnci Garaj Zonguldak. Herkese hayırlı işler.